Herkese merhaba arkadaşlar. Ben elektrik bölümü ikinci sınıf öğrencisi Halit Aydoğdu. Bugün sizlere anlatacağım konu bina ısıtma sistemleri. Gün geçtikçe gelişen teknoloji ile birlikte bina ısıtma sistemlerinde birçok alternatif gelişmiştir. Sizlere görsellerle anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk görselimiz normal günümüzde kullanılan petekli ısıtma sistemleri. Günümüzde ise en çok kullanılan bina ısıtma sistemlerinden bazıları da bunlar arkadaşlar. Doğal gazlı ısıtma sistemleri, konvektör ısıtma sistemleri, yerden ısıtma sistemleri. İlk gördüğümüz görseldekinin evin içindeki hali arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Konvektör ısı sistemleri arkadaşlar. Dengeli ısı dağılımını sağlayarak enerji tasarrufunu büyük ölçüde arttıran bir çeşitimizdir arkadaşlar. Şimdi görselle anlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ısı dağılımını bu şekilde anlatmış görselimizde. Girip çıkışlı. Arkadaşlar şimdiki çeşitimizde yerden ısıtma sistemleri, bina, cami, kafe, iş yeri, hastane gibi yerlerde sıklıkla tercih edilen bir modelimizdir. Arkadaşlar gördüğümüz gibi bu şekilde dizayn ediliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.